Merhaba arkadaşlar, ben bugün P E S oynayacağım arkadaşlar. Video hoş geldiniz. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman şöyle rakip başladı, bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Bundan önce de çekmiştim, kapandı arkadaşlar. İkidir kapanıyor. Böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En az beş like'ı geçmesini istiyorum arkadaşlar gelmesi için. O zaman maça dönelim. Şimdi Maradona aldı gidiyor. Maradona, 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 Maradona. Falsolu şut. Maradona direkten dönüyor. Olamaz. Hep direkten. Hep direkten dönüyor arkadaşlar. Şimdi rakipte top. Dragovic verdi Laimer'a. Laimer verdi Skiller'a. Skiller verdi Diego Alaba'ya. Alaba çalım atmayı istedi ama atamadı. Şimdi aldık Maradona. Maradona. Maradona verdi Pires'e. Pires'ten bir şut. Pires dışarı çıkıyor. Şöyle geçelim. Şimdi kaleci Schmeichel yok. Beckman attı, başladı Artonovic'e ama rakip adam düşüyor, bizim adamımız alamıyor. Alamıyoruz. Evet, Ortonovic gidiyor. Ortonovic şut dışarı çıkarıyor. Atamıyor. Bir kez daha diyorum arkadaşlar, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Jose Sa başladı. Hernandez'e ama atamıyor. Urtonovic, Urtonovic, Urtonovic. Kaleci Jose Sa. Kimpembe, Kimpembe verdi Pique. Pique verdi. Pique gidiyor. Pique, Pique, Pique verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva geriye döndü. Hernandez verdi Pique'ye. Pique verdi Torreira'ya. Torreira verdi Kimpembe'ye. Kimpembe, Kimpembe verdi Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva verdi Pires'e. Pires, Pires, Maradona, Maradona, Maradona! Salah, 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 Salah. Şimdi Torreira, Bernardo Silva şut çekecek. Ama uzaklaştırıyor rakip takım. Pique. Şimdi aldık Torreira. Torreira verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva verdi Pellegrini. Pellegrini verdi Nazrio'ya. Salah verdi. Salah verdi Bernardo Silva'ya. Pellegrini. Pellegrini. Pellegrini kaleci. Kaleci kurtarıyor. Evet arkadaşlar, takım iyi. Birazcık arkadaşlar. Rakip de birazcık kötü ama. Şimdi Urtonovic, Urtonovic ama Hernandez geçit vermiyor topa. Geçirmiyor Hernandez. Nazrio Salah verdi. Salah verdi Maradona'ya. Maradona ama alamıyoruz. Evet arkadaşlar, kırk beşinci dakika oldu.
kırk beşinci yarı gelsin abi, bir dakika verdi. Maradona son dakikalar. Maradona, Maradona kaleci. Kaleci. Bitme bitiyor. Manchester United bir. Adı neydi bu takımın göremiyorum ki. Kırık. Telefon kırık. Avustralya sıfır. Şimdi başlayalım. Maradona verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva verdi Maradona'ya. Maradona. Maradona. Ama Beckman. Arkadaşlar biz değişiklik yapacaktık, unuttum. Şöyle gol atalım biz arkadaşlar. Pique. Pique alamıyor. Hernandez alıyor ama Hernandez verdi Pellegrini'ye. Pellegrini. Pellegrini verdi Nazrao'ya. Nazrao'yu verdi Salah. Salah verdi Marad- Maradona'ya. Maradona şimdi. Maradona verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva kaleci. Kaleci kurtardı. Kaleci, kaleci, kaleci. Yine kaleci. Taç atışımız arkadaşlar. Taç kullanıyoruz. Hemen iki dakika değişiklik yapalım arkadaşlar. Şöyle Van Basten'i alacağım. Maradona da bitmiş zaten arkadaşlar. Şey yapmayı unuttum. Şöyle. Oyuncu ayrı... Yok, yanlış oldu. Oyuncu pozisyonları doksan yedi santrafor. Arkadaşlar tamam. Tamam. Verdi Salah. Şimdi Salah, Pellegrini, Bernardo Silva, Van Pires. Pires, Pires yine kaleci. Kötü atıyor bizim takım. Alarak müdahale etmeye çalıştım ama. Şimdi verdi Lemur. Lemur verdi Bogmanter'a. Bogmanter Bernardo Silva aldı. Van Basten, Van Basten gidiyor. Van Basten iki kişiyi geçiyor. Van Basten. Van Basten yine kaleci. Van Basten, Van Basten, Van Basten. Yine kaleci kurtarıyor. Ne kaleciymiş arkadaşlar bu da ya. Evet. Şimdi Hernandez. Hernandez yerde kalıyor. Hakem bir şey yok, devam diyor. Evet, adama faul yaptık yanlışlıkla. Geçelim şöyle. Arkadaşlar. Diego Alaba kullanıyor. Alaba verdi Dragovic, Dragovic, Dragovic. Dragovic iki kişiyi geçti aradan. Şimdi bir kişiyi daha geçti başka adam. Hernan Ne yaptım hocam? Hocam ne yaptım? Ne şikeceksiniz hocam? Adam iki kere bana faul yaptı, vermediniz o. Hocam ya.
Ayıp hocam ya. Allah Allah şöyle. Ama hayır. Ha direkten dönüyor. Ya gol yedik ya. Tüh. Kahretsin böyle işi ya. Ama şimdi başladım. Bernardo Silva verdi Van Basten'e. Van Basten. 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 Dışarıya çıkıyor. Van Basten. Van Basten dışarıya çıkarıyor. Arkadaşlar. on bir şut. Rakip takımın dört şutu var ama on bir şuttan bizim bir tanesi tutmuş. Şimdi Van Basten. Van Basten! doksana çakıyor. Örümcek ağlarını temizliyor. Van Basten. Van Basten. Van Basten doksana çakıyor. Kaleci hiçbir şey yapamıyor. Evet arkadaşlar. Avustralya'yı yeniyoruz arkadaşlar. Adam takımı güzel ama adamın. Van Basten faul yapıyor arkadaşlar. İnşallah kırmızı kart almaz. Sarı kart aldı. Geçelim şöyle. Arkadaşlar. Şimdi şu adamı tutalım. Belki şu adamı atar adam. Atam atmıyor. Şimdi Kimpembe müdahale ediyor. Torreira. Torreira kaçırıyor. Koşuyor. Şimdi Lemur'a verdiler. Sabitzer. Sabitzer. Kaçırıyor. Kaçırıyor. Ama onu Jose Sa yemez. seksen sekizlik kaleci Pique. Pique verdi Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Pellegrini. Pellegrini. Van Basten. Van Basten. Van Basten. üç bir. seksen birinci dakika Manchester United üç, Avustralya bir. Van Basten. Şöyle gol çok güzel. Rakip de şaşırıyor arkadaşlar. Adam nasıl atıyor diyor arkadaşlar. sekizinci dakika oldu ama. Van Basten sarı kart oluyor. Dragovic şimdi. Dragovic verdi Leonard'a. Lemur verdi Bengort'a. Bengort verdi Sabitzer'e. Sabitzer veremiyor. Pellegrini. Perde Pires'e. Pires. Pires. Verdi Salah. Falsolu şut Salah. Atamıyor Salah.
Atamıyor silah. Salah. P E S videonun gelmesi için arkadaşlar beş like ya da altı like'ı geçin arkadaşlar. Gömçürün like'ları arkadaşlar. Şimdi Urtanovic verdik şeye. Kimpembe şimdi Salah, Salah, Salah kaleci. Kaleci çıkarıyor kornele. Artı altı. Artı altı verdi hakem. Hakem artı altı verdi. Şimdi Bernardo Silva açtı ortasını. Pellegrini çok kötü vuruyor kafayı. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Arkadaşlar. Kaleci Beck, Back, Backman. Arkadaşlar çabuk bir gol daha atmamız lazım. Şimdi Pique, Torreira, Torreira. Devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Pique, Pique, Torreira, Torreira verdi. Ama maç bitiyor. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Maç bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, rakip geldi. Şu arkadaşlar. Evet. Bu son maç arkadaşlar. Bu maçta bitsin, bitireceğim arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, şimdi Maradona verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva verdi Pellegrini. Pellegrini verdi Maradona. Maradona. Maradona şut çek. Ama kornel oluyor. Şut çekemiyor Maradona. Şut çekemiyor Maradona. Şimdi korneli kullanıyoruz. Bernardo Silva açıyor ortasına. Pellegrini. Pellegrini! İki maçtır aynasını yapıyor Pellegrini. Yeter artık. At gol artık. Kafan çok kötü senin ha. Arkadaşlar Pellegrini'nin kafası çok kötü. Gördünüz az önce arkadaşlar. Rakip güçlü gibi sanki biraz ama. Pique verdi Bernardo Silva'ya ama veremiyor. Taggart verdi. Max Rax Cruz'e. Rax Cruz. Cruz verdi Rogic. Rogic. Rogic dokun. Kafam. Tövbe estağfurullah. Şimdi Smith. Smith. Smith veriyor Cruz'e. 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 Cruz'e ama uçamıyor ortasına. Pellegrini. Pellegrini veriyor Pires'e. Pires. Pires verdi Maradona'ya. Maradona veremiyor Maradona. Maradona verdi Pellegrini'ye. Pellegrini. Pellegrini. Torreira. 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 Torreira atıyor golünü.
Çok güzel bir gol atıyor, attı arkadaşlar Torreira. Çok güzel bir gol attı arkadaşlar Torreira. Arkadaşlar sürekli durduruyorum çünkü ekran bir kararıyor arkadaşlar. O yüzden durduruyorum. Zaten videoda gözükür bence. Şimdi Lekik. Hernandez güzel bir güzel bir şey. Adı ne işte ya? Pres! Pres! Pres vuramıyor kaleye. Şimdi Moy verdi Leki'ye. Leki. Pique, Pique, Pique. Pique veremiyor. Şimdi Grant, Grant. Grant omuz koydular ama düşmüyor Grant. Şimdi Moy. Moy, Grant. Sıkıştırıyoruz. Pres, pres alırsın pres. Sainsbury. Sainsbury verdi Rugic'e. Rugic verdi. Veremedi. Kimpembe aldık. Kimpembe. Kimpembe. Salah verdi. Şimdi Salah verdi. Bernardo şey Maradona verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva da veremiyor. Allah senin belanı vermesin Bernardo Silva. Şimdi Lekik veriyor Luongo'ya. Luongo veriyor Mo'ya. Moy veriyor Lekik'e. Şimdi atak yapıyorlar. Leonga, Leonga açtı ortasını ama Kimpembe geçit vermiyor. Şimdi Moy. Moy verdi Grant'a. Grant açacak mı ortasını? Grant, Grant, Grant çalımlıyor. Grant ama Lekik. Lekik açıyor ortasını. Lekik. Evet arkadaşlar, durdurdum yine. <clears throat> Faul mü aldık biz? Yok. Josesa verdi Pique'ye. Josesa çıkıyor kalesinden. Josesa, Josesa. Pellegrini. Pellegrini veremiyor. Pellegrini, Cruze. Leki kaleci Josesa. Josesa verdi Pique'ye. Pique verdi Hernandez'e. Hernandez verdi Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva verdi Torreira'ya. Maradona gidiyor. Maradona, Maradona, Maradona. Maradona, Maradona. Böyle yok bir şey. Ters bacağıyla yine atamıyor, yine atamıyor, yine atamıyor. Çok kötü vuruyor bu Maradona. Arkadaşlar. Ryan. Ryan kaleci. Açıyor Kimpembe şimdi. Geçit yine vermiyor. Hernandez verdi Bernardo Silva. Çok güzel bir top kontrolü. Maradona. Maradona!
Efsane bir şut. Özür dilerim Maradona. Maradona yanıt veriyor. Arkadaşlar çok kötü şut dedim. Yanıt verdi. Sen kime çok kötü şutun var diyorsun dedi arkadaşlar. Evet, ilk yarı gelecek birazdan. Hatta bitti. Hakem hiç vermedi artık. Evet arkadaşlar. Lewandowski'yi mi soksam acaba? Tövbe estağfurullah. Lewandowski'yi sokacağım arkadaşlar. Neyse boş verin arkadaşlar, sokmayacağım.